Mutfakta bulunan dört meyve, siz uyurken görme yeteneğinizi gizlice onarabilir. Ancak bunu kaçırırsanız, gözlerinizin sağlığı her gece daha da kötüye gidebilir. Çoğu insan, gözlerinin geceleri sadece dinlendiğini düşünür, bu yanlıştır. Gece, görme yeteneğinizin ya iyileştiği ya da bozulduğu zamandır. Ve altmış yaş üstü çoğu insan için bu, ikinci seçenektir. Önümüzdeki birkaç dakika içinde, besinleri doğrudan gözlerinize göndererek iltihabı azaltabilen ve hatta hasar görmüş hücreleri yarın sabaha kadar yenileyebilen dört sıradan meyveyi açıklayacağım. Meyve bir. Kivi, doğanın uyku vizyon katalizörü. Çoğu insanın küçümsediği küçük, tüylü bir meyveyle başlayalım. Kivi. Sabahları bulanık görme sorunu yaşıyorsanız veya uyandığınızda basit bir metni okumak için gözlerinizi kısmanız gerekiyorsa, bu mütevazı meyve, gözlerinizin tam olarak aradığı şey olabilir. Kivi, gece boyunca göz onarımını desteklemek için sinerjik olarak çalışan benzersiz bir bileşik kombinasyonu içerir. En önemlisi, doğal olarak melatonince zengin olan az sayıdaki meyveden biridir. Sadece duyduğunuz uyku hormonu değil, aynı zamanda retina hücrelerini doğrudan koruyan güçlü bir antioksidandır. Melatonin uykuya dalmanıza yardımcı olurken, göz sağlığındaki rolü çok daha derindir. Journal of Pineal Research'te yayımlanan araştırmalar, melatoninin fotoreseptör hücrelerini ışığı görmeye dönüştüren özelleşmiş nöronları koruduğunu göstermektedir. Bu hücreler yaşla birlikte doğal olarak azalır ve bu da gece görüşünün bozulmasına ve görsel adaptasyonun yavaşlamasına yol açar. Ancak kivinin faydaları melatoninin ötesine geçer. Her bir meyve, retinanızdaki kan damarlarının yapısal bütünlüğünü korumak için hayati önem taşıyan günlük C vitamini ihtiyacınızın yüzde yüzünden fazlasını sağlar. Aynı zamanda, makulada biriken ve oksidatif hasara karşı koruma sağlayan doğal bir güneş gözlüğü gibi davranan bir karotenoid olan lutein de içerir. Sabah rutinini görüşümü yeniden başlatmak olarak tanımlayan altmış sekiz yaşında bir hastayı tedavi ettim. Her günü saatlerce düzelmeyen kırmızı, kaşıntılı gözlerle başlıyordu. Akşam rutinine, akşam yemeğinden yaklaşık bir saat sonra yediği olgun bir kiviyi ekledikten sonra iki hafta içinde sabahları dönüştü. Komodinin üzerindeki saati gözlük aramadan okuyabiliyordu ve kronik kızarıklık neredeyse tamamen kaybolmuştu. Mekanizma, basitliği içinde zariftir. Kivinin melatonin içeriği, daha derin, daha dinlendirici uyku evrelerine ulaşmanıza yardımcı olur. Gözlerinizin en önemli onarım çalışmasını yaptığı zaman dilimi tam da budur. Bu arada, C vitamini ve lutein, hücresel yenilenme ve koruma için gerekli ham maddeleri sağlar. Optimal tüketim. Yatmadan altmış doksan dakika önce yenen bir orta boy kivi. Daha iyi sindirim için soyun ve dilimleyin. Ancak doğal uyku kimyanızı bozabilecek şeker veya diğer tatlandırıcıları eklemeyin. Meyve iki. Papaya iltihap savaşçısı. Sabahları düzenli olarak kırmızı, şişmiş veya tahriş olmuş gözlerle uyanıyorsanız, uygun gece onarımını engelleyen kronik bir iltihap yaşıyorsunuz demektir. Bu tropik meyve, bu yıkıcı döngüyü kırmanın anahtarını elinde tutar.
Papaya, dikkat çekici antiinflamatuar özelliklere sahip doğal olarak oluşan bir enzim olan papain içerir. Yan etkileri olabilen sentetik antiinflamatuarlardan farklı olarak, papain gözlerinizin etrafındaki hassas dokulardaki şişliği ve tahrişi nazikçe azaltır. İltihap azaldığında, kan dolaşımı iyileşir ve iyileştirici besinlerin hasar görmüş hücrelere daha etkili bir şekilde ulaşmasını sağlar. Ancak papayanın faydaları iltihap kontrolünün çok ötesine geçer. Kornea sağlığı ve gece görüşü için gerekli olan A vitamininin öncüsü olan beta-karoten ile doludur. altmış yaş üstü birçok insan bilmeden beta-karoten eksikliği yaşar. Bu da kuru gözlere, zayıf gece görüşüne ve göz enfeksiyonlarına karşı artan hassasiyete katkıda bulunur. Papaya ayrıca özellikle retinal dokuda biriken bir karotenoid olan zeaksantin de sağlar. Modern araştırmalar, zeaksantinin yüksek enerjili mavi ışığa karşı doğal bir filtre görevi gördüğünü göstermektedir. Özellikle akşamları televizyon izliyorsanız veya elektronik cihazlar kullanıyorsanız bu önemlidir. Hastalarımdan biri, yetmiş iki yaşında emekli bir mühendis, her akşam saatlerce tabletinde okuma yapıyordu. Mavi ışık filtreleri kullanmasına rağmen sürekli olarak kumlanmış gibi hissettiren gözlerle uyanıyordu. Basit bir değişiklik yaptık. Akşam yemeğinden sonra şekersiz, küçük bir kase soğutulmuş papaya dilimleri. Haftalar içinde sabahları yaşadığı göz tahrişi kayboldu ve ertesi gün bunun bedelini ödemeden akşam okumasının tadını çıkarabildi. Anahtar, papayanın benzersiz enzim profilinde yatmaktadır. Papain sadece iltihabı azaltmaz, aynı zamanda yüksek görsel stres dönemlerinde göz dokularında biriken metabolik atıkların vücudunuz tarafından işlenmesine ve atılmasına yardımcı olur. Bu temizleyici etki, gözlerinizin her güne yük altında olmak yerine yenilenmiş olarak başlamasını sağlar. Optimal tüketim. Yatmadan altmış doksan dakika önce yenen yarım fincan olgun papaya dilimi. Canlı turuncu etli papayayı seçin, hafif bir basınca yumuşakça tepki vermeli. Ancak lapa gibi olmamalıdır. Meyve üç. Yaban mersini, dolaşım onarıcıları. Bazı sabahlar sorun ağrı veya tahriş değildir. Görsel netlikte hafif bir kararmadır. Renkler soluk, kenarlar yumuşak görünür ve genel görsel keskinliğinizden ödün verilmiş gibi hissedilir. Benim sessiz görme yorgunluğu adını verdiğim bu fenomen, tipik olarak retina dokularınızdaki zayıf dolaşımı gösterir. Yaban mersini, renklerinden sorumlu olan derin mavi pigmentler olan antosiyaninlerin yüksek konsantrasyonu sayesinde bu sorunu giderir. Bu bileşikler, kanoretina bariyerini geçmek gibi eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Bu da gözünüzün içindeki dokulara doğrudan ulaşabilecekleri ve onları koruyabilecekleri anlamına gelir. Çok az besin maddesi bu yeteneğe sahiptir. Antosiyaninler, görsel işlevi onarmak için birden fazla seviyede çalışır. Kılcal damar duvarlarını güçlendirerek, görüşü bulanıklaştırabilecek mikro sızıntıyı azaltırlar. Retinaya kan akışını iyileştirerek, yeterli oksijen ve besin dağıtımını sağlarlar. En önemlisi, gözlerinizin değişen ışık koşullarına uyum sağlamasını sağlayan protein olan rodopsinin yenilenmesine yardımcı olurlar. Karanlık bir odadan aydınlık bir odaya geçerken gözlerinizin uyum sağlamasının daha uzun sürdüğünü fark ettiyseniz veya gece araba kullanmak daha zor hale geldiyse, rodopsin tükenmesi suçlu olabilir. Yaban mersini, bu kritik görsel proteini doğal olarak geri kazanmaya yardımcı olabilir. Investigative Ophthalmology e Visual Science'ta yayımlanan araştırmalar, düzenli antosiyanin tüketiminin, görsel gerilemenin erken belirtilerini gösteren yetişkinlerde kontrast duyarlılığını ve retinal kan akışını önemli ölçüde iyileştirdiğini bulmuştur. Etkiler, meyveler akşam tüketildiğinde en belirgindi. Bu da bileşiklerin gece onarım dönemi boyunca çalışmasına izin veriyordu. Sabahlarını dünyayı, vazelin kaplı pencerelerden görmek gibi tanımlayan yetmiş beş yaşında bir kadınla çalıştım. Her şey, uyandıktan sonraki ilk otuz dakika boyunca puslu görünüyordu. Akşam atıştırmalık rutinine küçük bir avuç dondurulmuş yaban mersini ekledik. İki hafta sonra, sabah pusu kalkmaya başladı. Hala okuma gözlüklerine ihtiyacı vardı. Ancak yataktan kalkmadan önce kedisini odanın karşısından net bir şekilde tanıyabiliyordu. Bu iyileşme, yaban mersininin retina hücrelerinizi besleyen mikrosirkülasyonu optimize etme yeteneğini yansıtır. Daha iyi dolaşım, daha verimli gece onarımı ve daha net sabah görüşü anlamına gelir. Optimal tüketim. Yatmadan altmış doksan dakika önce yenen yarım fincan taze veya dondurulmuş yaban mersini. Dondurulmuş meyve kullanıyorsanız, sindirim sisteminizi aşırı soğuk yiyeceklerle şok etmemek için on on beş dakika kadar çözülmesini bekleyin. Meyve dört. Mango, makula koruyucusu. Mangodan bahsettiğimde tereddüt edebilirsiniz. Çünkü akşam tüketimi için çok yüksek şeker içerdiğini düşünebilirsiniz. Ancak doğru yendiğinde, bu tropik meyve, keskin merkezi görüşünüz için en kritik olan gözünüzün bir bölümü olan makulaya hedeflenmiş besin sağlar. Makula, detaylı görmeden okuma, yüzleri tanıma, araba kullanma ve ince görsel ayrımcılık gerektiren herhangi bir görevden sorumlu olan retinanızın küçük ama çok önemli bir alanıdır. Yaşa bağlı makula dejenerasyonu, altmış yaş üstü milyonlarca insanı etkiler ve genellikle merkezi görme netliğindeki hafif değişikliklerle başlar. Mango, zengin A vitamini, zeaksantin ve lutein konsantrasyonu sayesinde makula sağlığını desteklemek için benzersiz bir şekilde donatılmıştır. Bu besinler, zararlı ışık dalga boylarını filtreleyen ve oksidatif stresi nötralize eden dahili güneş gözlükleri gibi işlev gördükleri makula dokusunda birikirler. Mangodaki A vitamini, makuladaki retina hücrelerinin yenilenmesini doğrudan desteklediği için özellikle önemlidir. altmış yaş üstü birçok insan, erken aşama dejenerasyonu karakterize eden makula dokusunun kademeli incelmesine katkıda bulunan yetersiz A vitamini seviyelerine sahiptir. Mango ayrıca, besin emilimini artıran amilaz gibi sindirim enzimlerini de içerir.
Bu, akşam rutininizdeki diğer tüm meyvelerden alınan göz sağlığına faydalı bileşiklerin vücudunuz tarafından daha etkili bir şekilde kullanılacağı anlamına gelir. Okumayı seven ama metni net bir şekilde seçmek için giderek daha parlak ışığa ihtiyaç duyan altmış dokuz yaşında bir hastayı tedavi ettim. Erken aşama makula incelmesi, merkezi görüşünü etkilemeye başlıyordu. Akşam rutinine, şeker emilimini düzenlemek için az miktarda Yunan yoğurdu ile birlikte üç ila dört dilim mango ekledik. Birkaç ay içinde yoğun ışık ihtiyacı giderek azaldı. Sonunda normal oda aydınlatması altında rahatça okumaya geri döndü. Anahtar, mangoyu dengeli bir akşam atıştırmalığının bir parçası olarak tüketmektir. Yoğurt veya fındıktan gelen sağlıklı yağlar ve protein, şeker emilimini yavaşlatır. Uykuyu bozabilecek kan şekeri yükselmelerini önlerken, gece boyunca gözlerinize sabit bir besin akışı sağlar. Optimal tüketim. Yatmadan altmış doksan dakika önce, Yunan yoğurdu veya birkaç bademle birlikte yenen üç ila dört dilim olgun mango. Basınca hafifçe tepki veren ve sapına yakın tatlı bir aromaya sahip mangoları seçin. Pratik rutin ve ek ipuçları. Artık her meyvenin benzersiz faydalarını anladığınıza göre, akşam alışkanlıklarınıza sorunsuz bir şekilde uyan pratik bir rutin oluşturalım. Amaç mükemmellik değil, tutarlılıktır. Küçük, düzenli çabalar bile zamanla önemli iyileştirmeler sağlayabilir. Zamanlama protokolü. Seçtiğiniz meyveleri, planlanan yatma saatinizden altmış doksan dakika önce tüketin. Bu pencere, uygun sindirime izin verirken, derin uyku sırasında gözleriniz en aktif onarım aşamasına girdiğinde besinlerin hazır olmasını sağlar. Porsiyon yönergeleri. Vücudunuzun tepkisini değerlendirmek için mütevazı miktarlarla başlayın. Bir orta boy kivi, yarım fincan papaya, küçük bir avuç yaban mersini ve üç ila dört dilim mango, sindirim sisteminizi aşırı yüklemeden terapötik faydalar sağlayan uygun porsiyonları temsil eder. Kombinasyon stratejileri. Her gece dört meyveyi de yemek zorunda değilsiniz. Hastalarımın çoğu, iki veya üç favori arasında rotasyon yaparak veya her birinden küçük porsiyonlar içeren karışık bir meyve kasesi oluşturarak başarı elde ediyor. Bazıları farklı akşamlarda farklı meyveler yemeyi tercih ederken, diğerleri diğerlerinden daha küçük miktarlarda desteklenen birincil bir meyveye bağlı kalır. Hazırlama yöntemleri. Hazırlıkları basit tutun. Meyveleri gerektiği gibi yıkayın, soyun ve dilimleyin. Ancak doğal uyku kimyanızı bozabilecek şeker, yapay tatlandırıcılar veya diğer katkı maddelerini eklemekten kaçının. Doğal şekerlerin biraz uyarıcı olduğunu düşünüyorsanız, emilimi düzenlemek için meyveyi az miktarda sağlıklı yağ, fındık gibi veya protein, sade yoğurt gibi ile eşleştirin. Kan şekeri hususları. Akşam şeker alımı konusunda endişeleriniz varsa, kivi ve yaban mersini gibi daha az şekerli seçeneklerle başlayın. Nasıl hissettiğinizi izleyin ve enerji seviyeniz ve uyku kaliteniz stabil kalırsa, yavaş yavaş diğer meyveleri ekleyin. Tam meyvelerdeki lif içeriği, şeker emilimini doğal olarak düzenlemeye yardımcı olur. İyileştirme ipuçları. Akşam meyve tüketiminizin etrafında hoş bir ritüel yaratın.
En sevdiğiniz kaseyi kullanın, yavaş ve farkında olarak yiyin ve bu zamanı sadece başka bir görev olarak değil, bir öz bakım anı olarak görün. Sağlıklı alışkanlıklar keyifli hissettirdiğinde sürdürülebilir hale gelirler. Bunun neden işe yaradığı. Bu yaklaşımın neden işe yaradığını anlamak için vücudunuzun doğal sirkadiyen ritimlerini ve bunların göz sağlığını nasıl etkilediğini takdir etmek gerekir. Uykunun ilk birkaç saatinde büyüme hormonu üretimi zirveye ulaşır ve tüm görsel sisteminizdeki hücresel onarımı destekler. Kan akışı düzenleri değişir ve retina dokularına besin dağıtımını potansiyel olarak iyileştirir. Doğal antioksidan sistemler daha aktif hale gelir ve birikmiş oksidatif stresi nötralize eder. Sabah göz tahrişine neden olan iltihaplanma süreçleri, derin uyku evrelerinde doğal olarak çözülmelidir. Gözyaşı bezleriniz, uyanık saatlerde tükenen nem seviyelerini geri kazanır. Odaklanmayı ve göz hareketini kontrol eden kaslar gevşer ve günlük yorgunluktan kurtulur. Bu süreçler başlamadan hemen önce hedeflenmiş besinleri sağlayarak, vücudunuzun doğal iyileşme kapasitesini optimize edersiniz. Bu, yüksek dozlu takviyeler veya invazif tedaviler yoluyla değişimi zorlamakla ilgili değildir. Görsel sisteminizde zaten var olan doğal restorasyon mekanizmalarını desteklemekle ilgilidir. Bu dört meyve dikkat çekici bir fark yaratabilirken, en iyi şekilde göz sağlığına yönelik kapsamlı bir yaklaşımın parçası olarak çalışırlar. Yeterli uyku aldığınızdan emin olun, yedi ila sekiz saatlik gece uykusu, hücresel onarım döngülerinin tam olarak tamamlanmasını sağlar. Gözlerinizi aşırı mavi ışık maruziyetinden, özellikle de yatmadan önceki saatlerde, koruyun. Optimal gözyaşı üretimi ve göz nemini korumak için gün boyunca uygun şekilde nemli kalın. Potansiyel sorunları ciddileşmeden önce belirlemek için düzenli göz muayeneleri düşünün. En önemlisi, kalıcı veya kötüleşen semptomları görmezden gelmeyin. Doğal yaklaşımlar güçlü olsa da, profesyonel tıbbi bakımı tamamlar, onun yerini almaz. Daha net, daha rahat bir görüşe giden yol, pahalı tedaviler veya dramatik yaşam tarzı değişiklikleri gerektirmez. Bazen en derin iyileşme, tutarlı öz bakımın en basit eylemlerinden gelir. Bu gece, görüşünüzü tamamen doğal bir şekilde beslemeye başlama fırsatınız var. İster kivinin melatonince zengin desteğini, ister papayanın iltihapla savaşma gücünü, ister yaban mersininin dolaşım faydalarını, ister mangonun makula korumasını seçin, görüşünüzü korumak ve potansiyel olarak iyileştirmek için anlamlı bir adım atıyorsunuz. Gözleriniz, onlarca yıldır size sadakatle hizmet etti, sayısız değerli anı yakaladı ve dünyada güvenle gezinmenizi sağladı. Şimdi onlara karşılık verme zamanı. Her seferinde bir besleyici, lezzetli meyve porsiyonuyla. Seçim sizin. Görüşün gerilemesini kaçınılmaz olarak kabul etmeye devam edecek misiniz? Yoksa görme yeteneğinizi desteklemek için bu basit, doğal yaklaşımı benimseyecek misiniz? Gözleriniz kararınızı bekliyor ve bu gece başlamak için mükemmel bir zaman.
Unutmayın, iyileşme, kimse izlemiyorken yaptığımız tutarlı küçük seçimlerde sessizce gerçekleşir. Gözlerinize bu hedeflenmiş beslenme ve dinlendirici uyku hediyesini verin. Bakımınızı hak ettiler ve sonuç olarak elde edebileceğiniz daha net görüşü siz de hak ediyorsunuz. Meyveler mutfağınızda. Bilgi artık elinizde. Daha iyi görme yolculuğunuz bu gecenin yatma atıştırmalığıyla başlıyor. Bu bilgiler size doğal göz bakımı için yeni olanaklar açtıysa, lütfen bu videoyu beğenmek, kanalımıza abone olmak ve en son keşiflerimizi kaçırmamak için bildirim zilini çalmak için bir dakikanızı ayırın. Katılımınız, kanıta dayalı bu doğal yaklaşımlardan faydalanabilecek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olur. Bu meyveleri bu gece denemeyi planlıyorsanız bir sayısıyla yorum yapın, deneyiminizi duymayı ve daha iyi görme yolculuğunuzu desteklemeyi çok isterim.